Herkese merhaba. Kaf Dağı'na olan yolculuğumda bana eşlik etmeye hazırsanız yeni bir video ile yolculuğumuza devam edelim. Bugünkü videomuzun konusu Marvel'ın en ikonik karakterlerinden birisi haline gelmiş olan bir anti kahraman Deadpool'un iki bin on altı yılında vizyona girmiş olan ilk filmini özetleyip değerlendireceğiz. Kanala abone olup videoları beğendiyseniz başlayalım. Deadpool, Marvel'ın en çılgın, en komik ve en aykırı anti kahramanı olarak sinema dünyasına damgasını vurdu. iki bin on altı yılında Ryan Reynolds'ın başrolünde olduğu Deadpool, klasik süper kahraman filmlerinden çok farklı bir yapıya sahip. on sekiz yaş üstü sahneleri, dördüncü duvarı yıkması ve eğlenceli mizahıyla Marvel sinematik evreninden ayrı bir çizgi çizen Deadpool, izleyicileri aksiyon ve kahkaha dolu bir maceraya sürüklüyor. Film, Deadpool'un otobanda bir grup kötü adamı parçalamasıyla başlıyor. Aksiyonun içine doğrudan dalıyoruz. Deadpool kameraya dönerek izleyiciyle konuşuyor ve hikayesini anlatmaya başlıyor. Kendi hikayesini flashback yöntemiyle anlatan Deadpool, nasıl bu hale geldiğini ve Wade Wilson olarak geçirdiği günleri açıklıyor. Wade Wilson eski bir özel kuvvetler askeri olup paralı asker olarak çalışmaktadır. Vanessa ile tanışır ve ikili gerçek aşkı bulduklarına inanır. Ancak Wade'e ileri seviye kanser teşhisi konur. Vanessa ile mutlu hayatı bu hastalık yüzünden tehlikeye girer. Wade, tedavi olabilmek için gizemli bir organizasyondan gelen teklifi kabul eder. Francis Freeman ve Angel Dust, Wade'i ele geçirerek onu acımasız bir deney programına sokar. Amaç onu bir mutant haline getirerek kanserini iyileştirmek ve süper güçler vermektir. Wade, acı dolu deneyler sonucunda hızlı iyileşme yeteneğine sahip olur. Ancak derisi tamamen yanarak grotesk bir görüntüye bürünür. Ajax, Wade'i ölüme terk eder ama Wade hayatta kalır. Yeni görünümünü gören Wade, Vanessa'nın kendisini bu şekilde kabul etmeyeceğini düşünerek ondan uzak durur. Wade artık Deadpool'dur. Süper iyileşme yeteneği sayesinde ölümsüz gibi olan Deadpool, Ajax'ten intikam almaya karar verir. Kırmızı kostümünü giyer, çılgın silahlarını kuşanır ve intikam yoluna çıkar. Colossus ve Negasonic Teenage Warhead, Deadpool'u X-Men'e katılmaya ikna etmeye çalışır. Ancak Deadpool'un umursamaz ve çılgın tavırları yüzünden bu plan pek başarılı olmaz. Deadpool, Ajax'in yerini öğrenmek için birkaç düşmanını vahşice öldürür. Ajax, Wade'in peşinde olduğunu öğrenince Vanessa'yı kaçırır. Deadpool, Colossus ve Negasonic Teenage Warhead ile birlikte Ajax'e karşı büyük bir savaşa girer. Devasa bir kargo gemisinin enkazında gerçekleşen bu final savaşında Deadpool ve ekibi Ajax ve Angel Dust ile çarpışır. Sonunda Deadpool Ajax'i alt eder. Ancak Colossus, Deadpool'un onu öldürmemesi gerektiğini söyler. Deadpool ise kendi bildiğini yapar ve Ajax'i öldürerek intikamını tamamlar.
Vanessa ile yeniden bir araya gelir ve yüzleşir. Deadpool, süper kahraman filmlerine alışılmışın dışında bir yaklaşım getiriyor. Filmin artıları. Filmin artıları, Ryan Reynolds'ın mükemmel Deadpool performansı, eğlenceli ve absürt mizah, çılgın aksiyon sahneleri, on sekiz yaş üstü olmasını sağladığı özgürlük, dördüncü duvarı yıkma ve izleyiciyle doğrudan konuşma. Filmin eksileri ise hikaye klasik bir intikam hikayesi olduğu için bazı izleyicilere fazla tahmin edilebilir gelebilir. Diğer Marvel filmleri kadar derin bir hikayesi yok. Deadpool, süper kahraman filmlerinde yeni bir çağ açtı ve Marvel'ın en farklı yapımlarından biri olarak sinema tarihine geçti. Ve eminim ki birçok e, sinema sever de Deadpool'un özellikle de ilk filmini gerçekten muhteşem bulmuştur. Gerçekten hayran kalmıştır. Siz de Deadpool filmiyle ilgili kendi görüşlerinizi ve yorumlarınızı yorumlar kısmında belirterek bize katkıda bulunabilirsiniz. Vid- e, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.